Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bildiğiniz gibi bu kanalda çeşitli şirket incelemeleri, finansal okuryazar sohbetleri ve bazı araştırmaları sizlerle paylaşıyorum. Ara ara da paylaştığım bir portföy durumum var ve portföyümde hangi hisseler olduğunu bahsediyorum ve bu portföy paylaşım sıklığım genelde 2 ay ya da 3 ay mertebesinde oluyor. Bugün de bu süre zarfında portföyümün güncel durumunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Portföyümü sık sık paylaşmıyor olmamın sebebi herhangi bir yönlendirme sebebine sonuç vermemek. Bu nedenle portföy paylaşım sıklığımın az olmasında anlayışınıza sığınıyorum. Evet, portföy paylaşımı yapmadan önce SPK'nın sunmuş olduğu tebliği sizlerle paylaşmak durumundayım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Evet, portföyde toplamda 11 tane şirket gözüküyor. 11 tane şirketi oranı az olandan çok orana doğru yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Bazıları hakkında fazla bilgi vereceğim. Bazıları hakkında zaten aylardır defalarca yayınlarda sizlerle konuştuğum için bilgileri hızlı bir şekilde aktarıyor olacağım. Bu portföydeki en düşük orana sahip olanlardan biri yeni halka arz. Yeni halka arzlara katıldığımı biliyorsunuz. Halka arzda olduğu ve şu anda halihazırda portföyde olduğu için bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Peki bu halka arza neden katıldım? Halka arza katılma sebeplerinden biri aslında portföyümde daha önce buna benzer şirketlerden olması ve bu iş kolunu bir şekilde kendime yakın hissetmem. 30 bin dekardan fazla meyve bahçesinin yönetimi, günlük 7 milyon kilogramdan fazla meyve işletme kapasitesi, 4 farklı ilimizde fabrika ve 4 farklı ülkede operasyon merkezi bulunan Göknur Gıda'dan bahsediyor olacağız. Göknur Gıda büyümede güçlü ihracata sahip olan, ihracat oranı yaklaşık 2022 yılında %83 ile kendini tamamlamış olan bir şirket. Halihazırda bazı yatırımları da var. Bunlar dışında her şeyden önce kendisinin ayrıca 5 megawattlık güneş enerjisi tesisi de bulunuyor. Halka arzdan elde ettiği gelirlerle beraber bahçe yatırımları, enerji üretim yatırımları, güneş enerjisi sistemleri yatırımları, makine ve ekipman yenileme ihtiyacını gideriyor olacak. Bunun dışında bu sektörün en fazla ihtiyaç duyduğu şeylerden biri olan da işletme sermayesi ihtiyacı bunun önüne geçmiş olacak ve borç ödemelerini tamamlayacak. Aslında genelde bu tarz şirketler belli dönemlerde ciddi daralmalara ve ciddi sıkılaşmalara ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü hali hazırda belli bir parayı siz belli bir dönemde işçilere vererek toplamayı, hasatı sağlıyorsunuz ve bunu daha sonra yıl boyunca satmaya çalışıyorsunuz. Oluşabilecek fiyat dalgalanmalarına karşı tedbirli olmanız gerekiyor. Bu da işletme sermayesinin güçlü olması ihtiyacı oluyor. Çünkü satış yapmadan önce bazı harcamalara ihtiyaç duyuyorsunuz. Göknur Gıda tarafını aslında bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Buranın enerji kolu olduğunu da dikkat ederek önümüzdeki dönem içerisinde takip altında tutmakta faydalı olacağını düşünüyorum.
Peki ikinci sırada ne var? İkinci sırada Ereğli var. Ereğli'nin yanında görmüş olduğunuz karşıt yatırım var. Halihazırda temettü durumu var. Temettü vermeyeceğini açıkladı ve birçok Ereğli sever bu konuda büyük tepkiler gösterdi. Aslında Ereğli'nin temettü vermeme kararını ben destekliyorum. Çünkü halihazırda baktığınızda brüt kar marjı çeyreklik bazda neredeyse sıfıra yaklaşmış durumda. Geçmişte bu oranların %35'in üzerinde olduğunu değerlendirdiğimizde ciddi bir kötü dönemden geçtiğini görebiliyoruz. Yani sektörün aslında daralacağını daha öncelerde bahsetmiştim ve aslında bu daralmanın da sonucunu bu yıl içerisinde gördük. Güçlü gelen bir yıl, ciddi bir kar var ama bunu dağıtmak istememesinin sebebi 2024 yılında ve 2023 yılında daha temkinli gitmek isteme ihtiyacı. Bu da aslında bence gayet kabul edilebilir duruyor. Belki yatırımcılarını üzmemek adına bedelsiz artışla beraber bir şekilde paylarını arttırmayı destekleyebilecek bir yaklaşım sergileyebilir. Çünkü bu tarz temettü severlerin bir şekilde pay arttırma isteğinin olduğunu biliyoruz. Ama halihazırda temettü içeride tutmuş olması bence çok büyük bir problem değil. Bu nedenle ben Ereğli'yi bu hafta içerisinde temettü kararının değişmesiyle beraber portföyüme düşük bir oranda da olsa ekledim. Bunu bir karşı yatırım olarak görüyorum. 2024 yılına kadar da portföyümde bu tarz karşıt yatırımlara, bu sektörün karşıt yatırımlarını tutmayı düşünüyorum. Tabii ki Ereğli bir fırsat verir ve ani bir değerleme yaşarsa bunu o gün koşulları altında değerlendirir ve Ereğli ile tekrar portföyden dışarı çıkartmak konusunda bir karar verme yaşayabilirim. Ama dediğim gibi portföyün sadece %1.2'si Ereğli. Evet, ikinci karşıt yatırım ve portföyün üçüncü hissesi ise Doğas olmuş oluyor. Doğas aslında güçlü bir bilanço dönemi geçirdi. Sektör durumu aslında çok iyi. Temettü olarak yaklaşık %6 verim var. Yalnız patron tarafından yapılan bir açıklamayla yatırımcısı zehir zemberek oldu diyebilirim. Çünkü halihazırda sahip oldukları parayla Doğuş Holding'in başka bir şirket olan Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı satın alma kararı aldı. Bu bir şekilde yatırımcısına parayı vermeden parayı bir şekilde holdinge aktarmanın bir yolu olarak nitelendirildi ve bunun çok etik olmadığı yönünde de bir Twitter'da kamuoyu oluştuğunu hepimiz görebiliyoruz. Bu da aslında Doğas'ı ciddi bir şekilde son iki gün içerisinde değer kaybetmeye zorladı ve ben bu oluşan değer kaybında temettüyü düşünerek ve sektör durumunu düşünerek patron riskini de ciddi anlamda göze alarak portföye %1.6 gibi bir oranla eklemek istedim. Doğas'ı incelediğimizde aslında esas faaliyet karına bu dönem içerisinde bakmak daha mantıklı olabiliyor. Çünkü net dönem karında halihazırda gördüğünüz gibi çeşitli değerlemeler, işte bunun dışında ortaya çıkabilen vergi gelirleriyle vesaire destekleyip net dönem karları çok yüksek şekilde gösterilebiliyor. Esas faaliyet karına baktığımızda geçen seneye göre %156'lık bir artış söz konusu olmuş. Bu da benim açımdan güçlü olduğunun bir göstergesi ve halihazırda da şu anda bakılan satışlarda ilk iki ayda güçlü geçiyor gibi gözüküyor. Doğası bu nedenle portföye ekledim. Ben bu karar durumunda eklediğimde tekrar altını çiziyorum. Yani patronun sağlamış olduğu problemli açıklama diyeyim. Bu problemli açıklamanın karşılığında da yatırımcısının hisseyi satmasına karşı ben oluşan değersiz düşüşle beraber portföyüme dahil etme kararı aldım. Bunun faydalı mı olacağını, zararlı mı olacağını gelecek gösterecek diyebilirim.
Aracı kurumlarda dördüncü şirket geliyor. İsmen. İsmen'in sektördeki büyük bir potansiyelinin olması, geçmişten beri hiçbir zaman oransal olarak kaybetmemiş olması, temettü yaklaşımı, temettüde de yaklaşık %3.8'lik bir verime sahip. Yine halihazırda önümüzdeki dönem içerisinde yaklaşık %40-%50 arasında bir enflasyon beklentisi fiyatlanıyor ve bu enflasyon beklentisiyle beraber de hisselerin belki tekrar değerlenmesi, tekrar yukarı gitmesi ihtimaline karşı bunların alıp satıldığı dönemde İsmen'e yarayacağına inanarak İsmen'i %4.3 ile portföyüme ekledim. Bunun dışında İsmen'e baktığımızda net dönem karını %270, FAVÖK'ünü %290, esas faaliyet karını ise %244 arttırmış durumda. Bu da İsmen'i tercih etmemden biri. Ayrıca İsmen'in sahip olduğu, bağlı olduğu kurumu da sevdiğim, iş grubunu sevdiğim için portföyümde tutma ihtiyacı duydum ve portföyümde uzun bir süredir olan ve olmaya devam edecek olduğuna inandığım şirketlerden biri diyebilirim. Beşinci şirkete geldiğimizde Aksa var. Aksa'da gerçekten düşen marjlar var. Fakat Aksa'yı tutuyor olmamın sebebi bir kere iş kolunu seviyorum. Bunun dışında oluşan güçlü geri alım açıklaması beni Aksa'yı almaya itti. Bahsedilen geri alım açıklaması halka açık oranın %20'sini almak anlamına geliyor. Bu bir taahhüt, alıp almayacağı konusunda bir kesinlik yok. Ancak Aksa'yı portföyümde bu açıklamayla beraber oluşan fiyatlama sonrasında %6.8 ile dahil ettim diyebilirim. Frigo var. Frigo aslında bu, eğer videoyu daha erken çekmiş olsaydım ilk 3'teki şirketten biri olacaktı. Fakat şimdi halihazırda sondan 6. sırayı almış durumda. İlk 5'e girememiş durumda tabiri caizse. Frigo'nun neden bu koşullar altında portföyümde durduğunu söyleyecek olursam, ihracat oranı %90'dan fazlaydı. Yeni hikayesi vardı. Kanalda açıklamıştım. Videosunu da izlemek isterseniz kanalda bulabilirsiniz. Ancak ciddi bir riskli geçmiş olduğunu da söylemiştim Frigo'nun. Frigo'nun satın alma hikayesine inanarak ben ciddi oranda Frigo'ya yatırım yaparak ve alımlar gerçekleştirdim. Halihazırda son belki 2 ay içerisinde, 1 ay içerisinde olabilir, 5.50'ye kadar fiyat düştü. 5.50'de alımlarımı arttırdım. Daha sert bir şekilde alım gerçekleştirdim. Ve daha sonra 7-8-8 bandı arasında ağırlığımı ciddi oranda azaltarak ciddi bir karlı satış sağlamış oldum. Halihazırda şu an %7'ye yakın bir şekilde portföyde duruyor. Ancak bilançosu açıklanmadı. Bilanço beklentilerine göre tutup tutmamaya karar vereceğim. Frigo tarafı beni bilanço açıklamaması ve riskli geçmişi sebebiyle diken üstünde tutan portföyümde aslında bence oran olarak da %7 hiç azımsanmayacak bir oran. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak isterim. Pegasus'u ilk defa benim portföyümde görüyorsunuz. 7. sırada Pegasus var. %7'ye yaklaşık oranla Pegasus'u tutuyoruz. 2022 yılında toplamda 17 uçağı filosuna katıyor Pegasus. 2022 yılında küresel bazda 2019'un sadece %72'sine ulaşılmış bir sektör var. Pegasus içinde bulunduğumuz sene yeni uçakları filosuna katacağını da zaten bahsetmiş durumda. Bu da aslında kar beklentisini bir miktar daha yukarı çıkartıyor. 2021 Pegasus açısından negatifte geçen bir yıldı. Burada olan dönüşlerle beraber hani aradaki farkın yüksek gözükmesi beklenti dahilindeydi. Zaten beklenti fiyatlanmıştı. Ancak dediğim gibi ben önümüzdeki dönem içerisindeki yatırımları düşünerek listemde tutuyorum. Biraz daha Pegasus inceleyecek olursak Pegasus 2021 sonunda 90, 2022 sonunda 96 uçakla filoyu kapatmış durumda. Toplamda %7'lik bir büyüme sağlanmış.
Baktığımızda pazar payı oranlarına baktığımızda yurt dışında pazar payını arttırabilmişken 2021'e göre ve 2019'a göre, ancak 2019'a göre pazar payı yurt içinde düşmüş durumda. Bu da Pegasus'un aslında pazar payını tekrar kazanmasıyla beraber yurt içinde karlılığının artabileceğinin bir göstergesi olabilir. Burada yurt içinden biraz daha yurt dışına kayma gerçekleşmiş olabilir. Bu da aslında çok kötü bir durum değil. Bence ülkemizde uygulanan tavan fiyat uygulaması nedeniyle bir şekilde Pegasus'un yurt dışına kendini yönlendirmiş olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca Pegasus'un halihazırdaki CEO'su 2015 yılından beri şirkette çalışan ve 2022 yılında ataması yapılmış olan bir hanımefendi. Bu da şirketin içerisinden geliyor olması ve işleyişi iyi biliyor olması nedeniyle birazcık daha ılımlı baktığım bir taraf olmuş durumda. 2023 yılında toplamda A321 Neo'dan da 17 uçak siparişinin teslim alınması bekleniyor. 2022 yılında 20 uçağın 17'si teslim alınabilmişti. 2023'te ise 17 uçak daha teslim alınırsa 2022'den gelen 3 uçakla beraber 20 uçak teslim alınmış olabilir gibi gözüküyor. Bu da 2023 yılı itibariyle beklentilerimizi biraz daha yukarı çıkartıyor Pegasus tarafında. 8. tarafta ise %7,5'la Boğaziçi Beton bulunuyor. Boğaziçi Beton'un bulunma nedeni sektör beklentisi. İstanbul tarafında deprem sonrasında ciddi bir kentsel dönüşüm beklentisi ve insanların bir şekilde tekrar inşaat ihtiyacını ortaya çıkartması Bobet'i bir adım öne çıkartıyor. Bobet'in bilançosu ayrıca beğendiğim bilançolar arasında. Brüt karını %803, esas faaliyet karını %1203 arttırmış durumda. FAVÖK'ünü kontrol ettiğimizde ise artış %397'ye tekabül ediyor. Bobet'i ayrıca FAVÖK marjı ve brüt kar marjı olarak kontrol etmek istedim. Hani bu artış arasındaki fark neydi? Çok ütopik bir değişiklik mi var? Onu kontrol etmek istedim. FAVÖK marjı geçmişle aslında orantılı olarak hareket ederken brüt kar marjında ciddi bir artış var. Bu da beton fiyatlarındaki değişimden kaynaklandığını düşünüyorum. Bu da bir şekilde brüt kar marjına yansımış durumda Boğaziçi Beton'un. Evet, en fazla portföyde ağırlığı olan 3. şirket Astor oldu. Astor %9.8 ile bu durumda. Astor'un aslında daha fazla olması gerekmiyordu. Daha aşağılardaydı. Fakat fiyatlama ve değerleme ile beraber portföy içerisindeki ağırlığını Astor kendi kendine arttırmış durumda. Ben Astor konusunda sektör beklentisini, hem inşaat sektörünün getirmiş olacağı enerji ihtiyacını ve bu bağlantıları, trafo ihtiyacını ve benzer ihtiyaçları değerlendirdiğimde Astor tarafını güçlü buluyorum. Ayrıca Astor'un yurt dışı tarafındaki satışlarını da kontrol ettiğimizde global bir oyuncu olduğunu görebiliyoruz. Pazarda da Türkiye pazarında da bilinen bir şirket olması, ayrıca piyasa değerinin de bir hayli yüksek olması ve likit piyasada bulunuyor olması nedeniyle Astor'u kendi portföyümde tutmak istedim halka arzdan sonra. Ayrıca baktığımda kapasite kullanım oranlarında Astor tamama yakın bir şekilde kapasite kullanım oranı sağlamamış ve kapasite artış potansiyellerini de rahatlıkla belirtmiş. Bu da Astor'un gelecekte kapasite kullanım oranını tamamlaması ve artış potansiyelini dahil ettiğimde bir miktar daha yolunun olduğu hissini bana vermiş durumda. Bu nedenle yaklaşık %10'la portföyümde bulunuyor.
Portföydeki en büyük ikinci şirket Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın daha önce de aslında size bahsetmiştim. En sevdiğim 5 bilanço, en sevdiğim 3 bilanço. Portföyde kalan son 5 şirket listesinde hep olduğu, hep de yeri vardı. Türk Hava Yolları yaklaşık %19.5 ile portföyde yerini perçinlemiş durumda. Sektör beklentisi olarak baktığımızda önümüzdeki döneminde ciddi bir şekilde hava trafiğinin yoğun ve aynı zamanda turizm sezonunda canlı geçeceği beklentisi bulunuyor. Belki deprem nedeniyle bu konuda biraz daha çekinceler oluşmuş durumda ama ben insanların çok fazla bundan etkilenerek bu bölgeyi tercih etmeyeceğini düşünmüyorum. Ama bunu zaman bize gösteriyor olacak. Bu da aslında şirketin riskleri arasında yer alıyor. Fakat yurt dışı tarafındaki trafiği hali hazırda hala Rusya-Ukrayna savaşını sürüyor olması ve Rusya tarafındaki uçuşları hala üstleniyor olması nedeniyle Türk Hava Yolları tercih edilebilir duruyor. Türk Hava Yolları'nın yine bilançosunun güçlü geldiğini düşünüyorum. Geri alım politikası açıkladı ve geri alım yaptığını da görmeye başladık. Bu da aslında Türk Hava Yolları'nı güçlü tutuyor. Ve yine 2023 yılında bazı uçak yatırımları bulunuyor. Bu yatırımlarla beraber de kendini biraz daha canlı tutacağına inandığım, halihazırda da fiyatlamasını ve piyasa çarpanlarını makul bulduğum nedeniyle portföyde yer veriyorum. Ancak dediğim gibi havacılık çok kırılgan bir sektör. Bir şekilde her şeyden nem kapabilecek bir sektör. Bunlar risk içerisinde olduğunu bilerek portföyde %20'ye yakın tutuyorum. Bu biraz beni tedirgin ediyor. Bu oranı belki biraz daha düşürebilirim. Çünkü Pegasus'la birleştiğinde ciddi bir oran oluyor havacılık ve ulaşım sektörü. Bunu da altını çizmek isterim. Evet, portföyde en fazla ağırlığa sahip olan şirket Koç Holding %35.3'lük bir orana sahip. İştiraklerin temettü açıklamaları Ford Otosan, Tofaş, Tüpraş ve Yapı Kredi'nin bir şekilde Koç Holding'in içerisinde geliyor olması ve bu sene özellikle Yapı Kredi'nin ve bankaların dahil olmasıyla Koç Holding'i holding taraflarının güçlü olabileceğini düşünerek portföyümde arttırdım. Eskiden Ford Otosan'ı, Tüpraş'ı portföyümde tuttuğumu biliyorsunuz. Ben burada piyasa çarpanlarını değerlendirerek aslında bu tarafları bir şekilde Koç Holding'e dağıttım. Burada şirketlerin iştiraklerinin güçlü olması, yeni yatırım beklentilerinin olması aslında yavaş yavaş bazen kapa düşüyor biliyorsunuz, açıklamalar oluyor. İşte pil yatırım olabilir, şu olabilir, bu olabilir gibi. Yine Tofaş tarafında yapılan satın alım, Türkiye tarafında Stellantis'in bir şekilde sorumluluğunun alınması ve piyasa çarpanlarındaki makul olması nedeniyle Koç Holding'i kendi portföyümdeki en fazla orana sahip şirket haline getirmiş oluyor. Bu biraz portföyü konservatif tarafta tutmuş oluyor. Biraz daha tutucu tarafta kalmış oluyorum. Ben bir şekilde Koç Holding'in önümüzdeki dönem içerisinde düşüşlerde veya çıkışlarda beni çok riske taşımayacak olması nedeniyle bulunmasından memnunum. Böylelikle portföyü aslında tamamlamış olduk 11 şirketi sizlerle. Peki bunu kontrol ettiğimizde ortaya ne çıkıyor? Bir de onu değerlendirelim. Koç Holding ilk sırada yer alıyor %35.3, Türk Hava Yolları %19.5, Astor %9.8, Boğaziçi Beton %7.5, Pegasus %6.9, Frigo %6.9, Aksa %6.8, İsmen %4.3, Doğaç %1.6, Ereğli %1.2, Göknur %0.3 ile 11. hisse olmuş durumda. Portföy dağılımı bu şekilde. Daha önceden de bahsettiğim gibi bunların hiçbiri al sat tut tavsiyesi taşımıyor arkadaşlar.
Portföy değişikliklerim, portföy içerisinde yeni eklemeler veya satışlar beni bağlayan bir durum. Bu nedenle sizden ricam buradaki bilgilere dayanarak herhangi bir yatırım yapmamanız, kendi kararlarınızı vermeniz. Ben sadece düzenli olarak burada bir finansal vlog oluşturuyor olmam, bir günce tutuyor olmam nedeniyle 2 ayda bir ya da 3 ayda bir portföy paylaşımımı gerçekleştiriyorum. Daha önceki portföyümde neler değişti biliyorsunuz. Bunlarda da değişiklik olabileceğini belirtmekten çekinmiyorum. Bunun da altını çizmek isterim. Evet, böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve kendi portföyünüzde neler var belirtmeyi unutmayın. Sizin portföy belirtmelerinizle beraber kendim bu kanalda hangi şirketleri incelemeliyim bunları dikkat ediyorum. O yüzden yorumlarınız çok değerli. Yorum yapmaktan çekinmeyin. Kanalda sohbet ortamını oluşturmayı çok istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.